Herkes Pepsi içiyor, dünyanın keyfi Pepsi. Neşeyle iç bir Pepsi, haydi için Pepsi.
Haydi bre İşbora!
Dur, kaçma!
Çok koşar, çok iş yapar.
Çekemez ki. Çekti.
Güçlüdür İşbora. Çok işe koşar. Ekonomiktir. İşbora, baş pehlivan.
Bizim memlekette mi yapılıyor bu İşbora?
Evet, Burdur'da. Değiştir şu kafayı.
Değiştirsem mi?
İşbora, çiftçimizin baş pehlivanı.
Çok şey almışsın.
Hepsi temizlik için, her işe başka deterjan var.
Ben her işe krem Mintax kullanırım, sen de dene.
Yeni krem Mintax'ı çamaşırda denedim. Bulaşıkları yıkadım. Yerleri temizledim. Camları sildim. Kocama da tavsiye ettim. Ben bu Mintax'ı çok sevdim.
Mintax'la işler zevkle biter. Temizliğe Mintax yeter.